Değerli basın emekçileri, hoş geldiniz. Bağımsızlık Yolu olarak bugün burada durmaksızın devam etmekte olan akaryakıt zamlarının protesto edilmesi için bulunuyoruz. Bulunduğumuz mekan Kıpet'in büyük ortağı olan Hacı Ali şirketinin önüdür. Biliyoruz ki tabii ki akaryakıt, yaşadığımız akaryakıt zulmünün tek sebebi tabii ki Hacı Ali Limited değildir. Kıpet ve Alpet ülkemize akaryakıt ithalatını tek elinde bulunduran iki firmadır. Ve bu firmanın karları, kar amacıyla akaryakıt fiyatlarını yükseltme talepleri mütemadiyen 5 günde bir, haftada bir, 10 günde bir hükümet tarafından yanıtlanmakta ve bu fiyatlar artırılmaktadır. Ancak gene biliyoruz biz, aylardır asgari ücrete herhangi bir artış yapılmamıştır. Halkın geçim sıkıntısı yaşadığı bu günlerde özellikle de ulaşım ihtiyacını gidermek için mecbur kaldığı, kullanmak zorunda kaldığı arabalarına benzin koyabilmek için tek yolu gidip akaryakıt satın almaktır. Ve akaryakıt fiyatları da günden güne mütemadiyen bu şirketlerin çıkarları doğrultusunda arttırılmaktadır. Biz Bağımsızlık Yolu olarak sürekli olarak söylüyoruz ki hükümetler iktidar değildir. Esas iktidar odakları ultra zenginler ve sermaye odaklarıdır. Ulaşım ihtiyacımızın üzerine çöreklenmiş olan akaryakıt ithalatçısı iki şirket, motorlu araç ithalatçıları ve araba sektöründen kar sağlamakta olan büyük sigorta şirketleri, inşaat şirketleri gibi sermaye odakları tarafından halkın ihtiyaçları baskılanmaktadır ve hükümet halkın, emekçilerin çıkarlarını değil, bu şirketlerin çıkarlarını gözetmektedir. Size şöyle bir örnek vererek ben basın açıklamamızı okumak üzere basın yayın sekreter yardımcımız Umut Ersoy'a vereceğim sözü. Ekim 2021 tarihinde Rekabet Kurulu, rekabet yasasına aykırı bir şekilde hakim konumunu kötüye kullanan Kıpet ve Alpet'e resen soruşturma başlatmıştır. Bu soruşturmanın sebebi benzin istasyonlarına akaryakıt vermeyerek, aslında bir tür sermaye grevi yaparak akaryakıt fiyatlarının arttırılması için baskı yapıyor olmalarıdır. Ancak bu resen başlatılmış olan soruşturma Ekim 2021 tarihinde ilerletilmemiş ve şu anda herhangi bir sonuca da bağlanmamış bulunuyor. Buradan da görülebileceği gibi sermaye kendi çıkarı doğrultusunda hükümet üzerinde baskı kurup halk üzerinde sömürü yaratırken halkın çıkarlarını savunan herhangi bir yapı devlet kademelerinde bulunmamaktadır. Bundan dolayı da emekçilerin yaşanan sıkıntıların nedenlerini görmesi ve esas iktidar odaklarına karşı mücadele etmesi önemlidir. Şimdi basın açıklamamızı size Umut arkadaşım okuyacak.
Akaryakıt şirketleri, elini yakamızdan çek. Akaryakıt fiyatları artık canımıza tak etmiş durumdadır. Akaryakıt fiyatları artık cebimizi yakmayı ve bütçemizi sarsmayı geçmiş, akıl sağlığımızın sınırlarını zorlayacak raddeye gelmiştir. Bu bir krizdir. Yüz binlerce insan, bütün ülke iki tane akaryakıt şirketinin elinde oyuncak olmuştur. Bugün bu basın açıklamasını bu iki akaryakıt şirketinden birinin önünde yapmamızın gerekçesi de zamlara gerekçe olarak dünya çapında yükselen petrol fiyatları gösterilmektedir. Ancak dünyanın neredeyse her ülkesinde ağır aksak da olsa toplu taşıma sistemleri mevcuttur. İşe gitmek için ulaşımın mecburen araba ile sağlandığı Kıbrıs'ın kuzeyinde ise ulaşım ve dolayısıyla akaryakıt kelimenin tam anlamıyla temel bir ihtiyaçtır. Akaryakıt zammı demek, çalışanların işe gidebilmesinin bile bir lüks haline gelmesi demektir. Bu toplumsal bir krizdir. Dahası Kıbrıs'ın kuzeyinde aynı para birimini kullandığımız Türkiye'nin bile enflasyon çok üzerindedir. Yani Kıbrıs'ın kuzeyinde bir vurgunculuk alıp başını gitmiştir. Tüm bunlara rağmen Bağımsızlık Yolu sadece akaryakıt zamları geri alınsın demekle yetinmemekte, yapıcı bir biçimde çözüm önerisi sunmaktadır. Bağımsızlık Yolu kurulduğu günden beridir ulaşım ve akaryakıt sorununa bir çözüm olarak kamusal toplu taşımacılık demektedir. Düzgün ve kamusal bir toplu taşımacılık sisteminin faydaları saymakla bitmez. Dünyada yükselen petrol fiyatları ülkedeki ulaşım maliyetlerini çok daha az etkiler. Akaryakıt ve taşıt ülkenin açık ara farkla en büyük ithalat kalemidir. Her yıl yüzlerce milyon dolarımız çarçur edilmektedir. Toplu taşıma bu gider kalemini ciddi oranda azaltarak ülkenin dış açığını küçültüp ekonomik kalkınmasına da fayda sağlayacaktır. Araba kullanımı ve trafik kaynaklı zaman kaybı ve stres büyük oranda ortadan kalkacak, trafik kazalarında ciddi bir azalma yaşanacak ve çevre kirliliği ile gürültü probleminde ciddi bir eksilme söz konusu olacaktır. Kamusal bir toplu taşıma sistemini finanse edebilecek kaynak ise gerek servet vergisi, gerekse zenginlerin lüks araba ithaline konulacak ciddi lüks vergiler ile rahatça yaratılabilecektir. Kamusal bir toplu taşıma sisteminin faydaları apaçık bir şekilde ortadayken, ultra zenginler ve onların sözcüleri olan hükümetler, Kıbrıs insanı toplu taşımaya alışık değildir, arabasından vazgeçmez mazeretini öne sürmektedir. Aynı mazeret bundan 10 yıl öncesine kadar bizden bile küçük bir Akdeniz ülkesi olan Malta için kullanılmaktaydı. Malta sadece 7 yıl önce yaygın toplu taşımacılığa geçmeye başladı ve bu kısa sürede bile nüfusun %70'i toplu taşıma kartına kavuşurken nüfusun neredeyse yarısı düzenli olarak toplu taşıma kullanmaya başladı.
Bu bahaneyi bir kenara koyarsak ülkemizde toplu taşıma sistemi bilinçli olarak kurulmamaktadır. Çünkü bu ultra zenginlerin ve büyük sermayenin çıkarına terstir. Şu an önünde durduğumuz akaryakıt şirketinin sahipleri milyonlarca sterlinlik servetlerine daha da servet katsın diye sırf büyük araba galerisi sahipleri şirketleri, büyük ölçekli ve toptan yedek parça ithali yapan büyük şirketler ve çok sayıda benzin istasyonundan oluşan zincir sahipleri daha da zengin olabilsin diye bu çileyi çekmekteyiz. Diğer tüm sektörlerde olduğu gibi akaryakıt sektöründe de gerçek iktidar gelmiş geçmiş hükümetler değil, ultra zenginlerdir. Bugün gerçek iktidara hesap sormak için buradayız. Sırf şişkin servetlerine daha da servet katabilmek için bütün bir halkı esir almalarını kabul etmeyeceğimizi söylemek için buradayız. Halkın öfkesinin gerçek iktidara yönelmesine engel olmak için araya girip hükümetçilik oynayan mevcut hükümete de sorunun gerçek kaynağı olan ultra zenginlere karşı tek bir söz etmeyip sadece hükümet eleştirisi yapan sözde muhalefete de madem siz aradan çekilmiyorsunuz, biz sizi aradan çıkarıp gerçek iktidarın karşısına dikiliriz demek için buradayız. Akaryakıt şirketlerine elini yakamızdan çek demek için buradayız. Hayatı bize zehir eden diğer sektörlerdeki ultra zenginlere ve büyük sermaye sınıfına da artık hükümetlerin ve hükümete muhalefet edenlerin arkasına saklanamayacaklarını, karşılarında artık doğrudan bizi bulacaklarını söylemek için buradayız. Bağımsızlık Yolu Emekçinin Partisi.